Pabucu dışarı bıraktım. Elbiseleri de...
Anne! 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 Anne!
Bayıldı. Kolonya getirin, kolonya!
Hadi!
Metanetli oluvereceğiz yenge. Başka çaresi var mı? Bak boyunca oğullarım var. Onlar için sağlam durman lazım gari.
Kaderime. 2 ayda bir helva kavuruyorsun. Tövbe yarabbim. Allah taksiratını affetsin.
Aslında intihar etmiş diyorlar.
Dükkanı soyulduğuna dayanamadıysa demek ki.
Bizi dinleseydi. Evdeki hasırın kıymetini bilmeyen gurbette başının taşlara vurulmuş. Ne sözümüze gelecek ama ne fayda.
Sözümüze gelecekler ama ne fayda derken?
Amcası burada koruma onları hiç. Zaten gelmelerini hiç istemedi. Şimdi babalar da yok başlandı. Topla hepsini götür köye yine. Ah Hasan abi ah. Değdi mi 2 günlük beylik için canından olduğun? Hadi kızlar hadi. Siz dağıtıverin bunları bakayım.
Giderler mi sahiden?
Vallahi yani Emir'in işi burada, gideceğini sanmıyorum ama ne bileyim Yiğit'le Zeliha Hanım gider belki.
Ben üniversiteyi ilk kazandığımda, şehir dışına gittiğimde babam beni aramıştı. Oğlum bu yemek sensiz boğazımdan geçmiyor demişti. Şimdi babamın helvası.
Şimdi sana ne desem manasız gelecek. Kendimden biliyorum. Hiçbir teselli babanın yerini dolduramaz. Başka bir insan da dolduramaz. Ama yalnız hissetme. Baban sana yol göstermeye devam edecek. Çünkü anılar ölmez. Ona ihtiyacın olduğunda babam şu an burada olsaydı ne yapardı diye düşün. Emir, ben yanındayım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.